Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ya ben aslında bu part iki. Part iki çekiyorum şu anda arkadaşlar. Evden tam yaparken videoyu yanlışlıkla durdurdum. Ben şeye basacaktım. Hadi artık çık şuradan. Heh. Evde kimse var mı? Komşu yok musun komşu? O burada nereye saklanacağız girsek de. Ya kışkırtma oluyor şu anda bana herhalde. Kimse evinde yok. Söylediniz mi? Ne yaptınız evde olmayın diye? Ben evde olmalarını istiyorum. Değiştireyim ben. Değiştiremiyorum abi. Şunu kucağıma alayım. Böyle içeri girsin. Yaklaş gerizekalı, yaklaş. Yaklaş. Gel gel. Gel kucağıma al. Gel. Gelsin de arkadaşlar. İçeri girdi bile. Gerizekalı. Ben yatacağım orada. Saklanıyorum. Aks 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 aks. Ne diyorsun oğlum? Kasa patlatacağız sadece bu evde arkadaşlar. Kimse evde değil. Evinde olanların kasası patlatılmıyor arkadaşlar. Evinize geliniz lütfen. Evinize gelin, evinize gelin. Yani bu kadar diyorum size arkadaşlar. Bu kadar ya. Bu evleri sevmiyorum ben ya. Şunların kilidini... What? Vokant. Bunun neresi? Hemen burayı biliyorum. Yani of, çok iyi, çok iyi geldi. Şu anda. Buraya ışınlanıyoruz. Bir buraya yatırmış. Arkadaşlar. Ananın what? Köpekler saldırıyor arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar, köpek avladı, saldırdı sandık birilerini. O yüzden Arkadaşlar telefon etiket yok. Nasıl bir şey? Gidip saçımızı kırmızıya boyatalım. Bugün sizlerle bir günümü çekelim biraz daha. Yani sıkıldım çünkü evde yoklar. Evde olsunlar başlayacağım gitmeye. Biraz evler yapılsın, çoğalsın. Herkes burada toplanmış. Niye ya? Herkesin ayağının altında bir şey var. Bir şey var değil arkadaşlar. Anladı. Bak alamıyorum işte. O yüzden ben o yüzden aa, bisiklet sürüyorum. Ablayı eziyorum. Abla da değil aslında. Ama pembeli, pembeli geliyor. Şimdi kuaföre gideceğim. Sonra okula gideceğim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir lise, lise kızı. Lise kızıyım. Saçımı boyatmam yasak aslında ama ben boyatacağım. Arkadaşlar burada değildi ya. <laughs> Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Bu arada ben büyük olmam gerekiyor. Artık vazgeçtik biliyorsunuz ki. Neredesin? Bura değil. Bura mıydı? Evet burası. Ben biraz büyüyorum. Lise kızıyım. Biraz da değil aslında. Hmm. Hangi renk yapıyoruz biliyor musunuz? Kopkoyu mor. Nasıl? Bakın. Benim saçım hiç mor olmadı. Çok güzel. Gri mi yapsak? O son hiç yapmadık ya. Renk yapıyorum. Tamam, siyah mükemmel. Şimdi arkadaşlar okula gidiyorum. Liseli bir kızım ben değil mi artık? Şuraya alalım şunu da ya. Lise kızı yapıyorum adımı. Okul kızı yapalım ya da. Hı, okul kızı. Şimdi bisiklete binip mi gideyim acaba? Yoksa motora binip gideyim. Özel okul olunca bakalım. Böyle eşyalarla gidilebilsin. Dönüyoruz şuradan böyle bir şey alıyoruz. Mükemmel döndük. Bir de orada çadırda kalıyor. Ah zavallım, ah zavallım. Gece gece okula gidiyoruz. Kusura bakmayın.
Burada biraz yatayım. Buraya hemen bir kanıt. Burası benim artık okul kızımın bir binası. Çık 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 çık. Hı, şöyle durduralım. Sabah olmasını beklemeyeceğim arkadaşlar. Lan benim evime giremiyorum resmen, yok. Oo. <laughs> Takip edeceğim. Şimdi şu renge bayılırım. Her yerin o renk olmasını istiyorum. Bak şu renk kaçıramadım. Şu renk. Bu renk. Aynı rengi bulmam yok. Arkadaşlar aynı rengi buluyorum ya. Sinirlenmeyin bana. Bu aynı renk değil ama. Ben bu rengi bayılırım. Hatta hayır, şu rengi daha çok seviyorum. Şu renk. Ama bu da yakışmıyor. Böyle açık bir pembe yapıyorum. O yüzden açık bir pembe yapmak daha iyi. Uyuyayım sabah olsun. Aa, pijamalarımı giymedim, Allah kahretsin. Pijamalarım, pijamalarım neredesiniz? Güzel pijamalarım. Ay şuna bakın. Recep İvedik'e benzedim ya. <laughs> Tamamdır, yatıyoruz. Evet arkadaşlar, sabah olsun geliyorum. Ama sabah olmasını beklemeyeceğim. Oh, evet arkadaşlar, sabah oldu diyelim, hadi bakalım. Ama olmadı ama oldu diyelim ama. Ama oldu diyelim ama oldu diyelim ama. Ne diyorum abi? Kıyafet yok mu? Kıyafet yok mu? Bunlar okul kıyafeti. Değil mi? Ben mi yanlış aldım ya? Okul kıyafeti var mı arkadaşlar burada? Ben bununla gideyim bugünlük. Yarın da serbest gidebilirim. Özel okul olunca serbest gidiliyor. Hadi giyinelim. Hadi giyinelim. Şöyle buradan seçeceğim söz. Kıyafetimi. Arkadaşlar ilk günde böyle mi gidiyorum? Ben böyle gidiyorum hadi. Sizin hatırınız. Canım hatırınız. Sizi çok seviyorum arkadaşlar ben ya. Ben sizi niye o kadar çok seviyorum? Bak look bak look bak look bak. Arkadaşlar şunu geri alalım. Alamıyorum.
Sobalı yere geçelim gel.
Alamıyorum.